Arkadaşlar sormuşsunuz. Akvaryumun boş. Evet, akvaryumun boş arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Sadece taşlarla koydum. Ama bitki de bakmak istiyordum. Bir bitkiyi böyle saksıyla koydum arkadaşlar. Hiçbir çürüme, bozulma, hiçbir şey yok. Yalnız buna özeneyim dedim. Fanusun içine gittim, bitki kumu aldım arkadaşlar. Şu bitkimiz yaşamadı. Eledoalar büyümeye başladı sadece bitkide. Diğer bitkiyi bir hafta daha bekleyeceğim. Toparlar mı toparlamaz mı bilmiyorum. Ben de ilk defa bitki bakıyorum biliyorsunuz. Eğer toparlamazsa onu çıkı-, çıkartıp tekrar dikeceğim eledoaları. Onun içine daha güzel bir şekil vereceğim. Yani şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Eğer akvaryumuma kum koymak istemiyorum diyorsanız bir fanus alıp içine bitki kumu koyup ekebilirsiniz. Ya da böyle saksıla siz de akvaryumunuza güzel bir dek-, dekor vermiş olursunuz arkadaşlar. Bence hoş bir dekor oldu. Tabii ki karar sizlerin. Eğer beğendiyseniz abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.